Profil analiz uzmanı ve yaşam koçu Salih Emrah, bireylerin potansiyellerini keşfetmeleri ve hedeflerine ulaşmaları konusunda rehberlik ediyor. Kendi alanında geliştirdiği özel yöntemlerle danışanlarının yaşam kalitesini arttırmayı amaçlayan Salih Bey, kişisel gelişime yönelik çalışmalarında dikkat çekiyor. Şimdi kendisini tanıyarak söyleşimize başlıyoruz.
İsmim Salih Emrah. Profil analiz uzmanı ve yaşam koçluğu yapıyorum.
Hizmet yelpazesi.
Profil analizi derken insanların yüz mimik ses, vücut hareketiyle birlikte bunların karşıya ifade ettiklerini anlıyorsun. Konuşmasında yalan konuşuyor mu, konuşmuyor mu, gördüğün kişi senin hakkında ne düşünüyor, düşünmüyor, bunları görebiliyorsun. Yüzdeki orantıları şeye göre değişebiliyor. Bir insanı biz gözden yalan konuştuğunu anlıyoruz ama sadece gözden değil, nefes alırken, hareket bedenden, ondan sonra bir insanın direkt gözü değil, vücutta bir insan yana konuştuğunda o vücutun bir yerinden bir ifade veriyor ve bunları görerek analiz edebiliyoruz.
Profil analizi yaparken karşılaştıklarını izleyicilerimiz ile paylaşıyor.
En ilginç figürler insanların konuşurken, insanlara kendilerini anlatırken abartılı anlattıklarını görüyoruz. Aslında öyle değiller ama insanlar değişik değişik karaktere sahip olduğu için kimisi kendini farklı tanıtıyor ama onun asıl şeyine girdiğinde, ana noktaya girdiğinde o insanın o olmadığını görüyoruz.
Koçluk süreçlerinde kullandığı teknikler.
Koçlukta insanların kendilerini tanımasını sağlıyoruz. Ve bu yoldan yola giderek ve onun birkaç seansla devam ederek bunları kendilerini tanıdıktan sonra farkına varıyorlar. Ve bu farkındalığı sağladıktan sonra kendileri bunu görüyor. Bizim hiçbir şey söylememize gerek yok. O kendi şeyini bularak hedefine gidiyor.